Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan basını, Türkiye'nin Yunanistan'ın araştırma faaliyetleri sırasında bölgede fırkateyn konuşlandırdığını yazdı. Gelişmenin İtalyan gemisinin bölgeye gelmesinin hemen ardından yaşanması dikkat çekti. Türkiye'nin Yunanistan'ın araştırma faaliyetleri sırasında bölgede fırkateyn konuşlandırdığı iddia edildi. Girit Reporter tarafından yapılan habere göre Yunanistan'ın araştırma faaliyetleri sırasında Türkiye bölgeye fırkateyn gönderdi. Haberde Yunanistan ile Türkiye arasındaki olumlu gündem, Perşembe günü 4 Türk fırkateyninin Güney Ege Denizi'nde Kasos ve Karpatos boğazları yakınlarına konuşlandırılmasının ardından kısa bir süreliğine sekteye uğradı ifadeleri yer aldı. Türk Deniz Kuvvetleri'nin bölgeye ulaşması sonrasında Yunanistan'ın da ilgili bölgeye bot ve fırkateyn gönderdiği ancak gemilerin birbirine yaklaşmadığı ifade edilmekte. Habere göre, kriz, Türk savaş gemilerinin günün ilerleyen saatlerinde bölgeden ayrılmasıyla diplomatik kanallar aracılığıyla hızla ele alındı. Bu kapsamda Türk savaş gemilerinin, Mavi Balina, deniz tatbikatından dönerken rotalarını değiştirip Yunan adalarına yaklaştığı iddia edilmekte. Haberde Türk gemilerinin Yunan karasularına girip girmedikleri henüz belli değil, ifadesi de yer almakta. Ancak Yunanistan'ın karasuları konusunda taraflı ve maksimalist yaklaştığını belirtmekte fayda bulunmaktadır. Girit Reporter'e göre bölgede araştırma yapan gemi, İtalya'ya ait. Geminin görevinin ise Girit'e Kıbrıs elektrik bağlantısı için araştırma yapmak olduğu aktarılmakta. 2024 yılının Temmuz ayında Adalar Denizi'nde benzer bir kriz yaşanmıştı. Bu bağlamda Yunan gemileri ve bir İtalyan bayraklı gemi, Girit ile GKRY arasındaki denizaltı kablo projesi kapsamında izinsiz bir şekilde Türk deniz yetki alanına girmeye çalışmıştı. Yaşanan gelişme sonrası 5 adet Türk savaş gemisi bölgeye gönderilmiş ve söz konusu gemilerin Türk deniz yetki alanlarına girişi engellenmişti. Milliyet'in haberine göre bölgede gerginlik tırmanırken, Yunanistan'dan tansiyonu düşürecek bir adım gelmiş ve Yunan makamları kablo döşeme gemisinin faaliyetleri için Ankara'dan izin istemişti. Tarihi nitelik taşıyan bu izin talebi, Yunanistan'ın 2019 yılında Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşma gereğince belirlenen deniz yetki alanlarını kabul etmesi olarak yorumlanmıştı.